Arkadaşlar neredeyiz?
Evet Metin Bey. Bak yeni firma İdol Karavan.
Neredeyiz Gökhan abi?
Video geliyor gene.
Abi karavan diyoruz da bir değişik bir şey ama ha.
Araba çok değişik bir şey. Herkes bunu seyredince alacaklar bunu, ben sana söyleyeyim. Araba sıkıntımız yok.
Vallahi ben onu bunu yok yok.
Ufak araba, küçük araba hepsi çeker.
Bir de üç artı bir.
Evet. İdol Karavan.
üç artı bir abi.
Aynen öyle.
Görünce şaşıracaksınız. Çok farklı bir dizayn. Hakikaten değişik olmuş. Ve dediğim gibi üç artı bir
Bence hafta sonları cumartesi pazar al git abim. Keyif karavanı yap.
kasa görüntü olarak da harika.
Aynen öyle.
Yani gerçekten videoda şimdi başlayınca zaten
Güzel yapmışlar. Şimdi çekim zamanı. Görüşmek üzere.
evet, ne yapıyoruz? Serdar Bey ile görüşüyoruz.
Gidiyoruz. Serdar abiyle görüşüyoruz. Hadi bakalım.
Videomuza başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi az evvel bahsettiğimiz gibi İdol Karavan'dan İdol Karavan yetkilisi Serdar Bey ile beraberiz.
Serdar Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Fuar nasıl gidiyor?
Sağ olun. Fuar gayet güzel gidiyor. Yani bizim beklediğimizden iyi. Yani şu anda randıman alıyoruz yani. Şükür.
Çok güzel.
Evet.
Memnunsunuz.
Memnunuz. Çok memnunuz.
Süper. O zaman şimdi sizden şöyle kısa bir özgeçmiş alalım.
Güzel bir aktivite oldu.
Nerede bu işi yapıyoruz?
Evet.
Ne kadar zamandır yapıyoruz? Neden böyle bir kasa tercih ettik? Biraz sizden bir bilgi alalım.
Şimdi şöyle, biz e, iki bin on iki yılından beri resmi olarak fiberglass ve kompozit işiyle uğraşıyoruz.
Evet.
Son üç dört yıldır farklı firmalar için kompozit kasalar ürettik. Bu model de artık kendi hayalimizdi. Farklı e, teardrop sınıfında yeni bir model üretmek istedik. Bu artık fikir bir arkadaşlarımızdan hep birlikte çıktı.
Hı hı.
E, ve güzel farklı bir tasarım olduğunu düşünüyoruz.
Çok değişik.
Çok araştırdık, evet, ve ya şu anda bu sınıfta en büyük iç hacme sahip olduğumuzu söyleyebilirim.
Biz, evet.
yedi yüz elli kilo altında bir teardrop'ta yaklaşık dört buçuk metreküp iç alanımız var.
<laughs> Abi biz videonun başında dedik ki üç artı bir dedik. Biz, ben şaşırdım çünkü.
Evet. Yani
Kasayı görünce çok farklı değişik bir kasa.
evet.
üç artı bir dedik. Şimdi onu göstereceğiz izleyicilere ama şimdi şasi olarak hangi markayı kullanıyoruz abi şu anda?
İnşallah. Biz Alman şasisi hep kullanıyoruz. Yani şaside üzerindeki ekipman da Alman.
Evet. Evet.
Ee, bu müşteriye göre, tercihine göre değişebilir. Yani biz buna off-road şasisi de takabiliyoruz veya buradaki gördüğümüz gibi asfalta yönelik veyahut S U V tarzı dediğimiz orta yükseklikte bir şase.
Hı.
Ee, arzu edilirse daha sert koşullara göre de şase ilave edebiliyoruz yani.
Okey. Kasamızı neyden oluşturuyoruz? Hangi maddeden?
Bizim kasamız full monoblok bir fiberglass kasa.
Evet. Tamam.
Biz daha önce de işte Farklı projelerle çalıştığımız için, yat sektörüyle de aşina olduğumuz için yani bizim kasamız olağanüstü sağlam diyebilirim.
Çok güzel.
Yani malzeme seçimi, işlemesi hepsi tasarlanıp işte düzgün bir hale sokuldu. Ee, yani kasayla ilgili söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok.
Tamam.
Görsel kendisini anlatıyor zaten.
Okey. Biz görsele bayıldıkça görsel harika.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Yani ona diyecek hiçbir lafımız yok.
Ya buradaki en büyük hayalimiz işte bu modelin e, yurt dışına da kabul görmesi.
Ben çok beğendim. Evet.
Çünkü orada da tarz olarak çok farklı olduğuna inanıyoruz yani.
İnşallah.
İnşallah.
Şimdi aracımıza bu kabuk tamam.
Buyurun.
Kabuğu yaptık.
Evet.
Bu kabuğun üzerine yaptığımız uygulamalar nelerdir? Mesela burada gördüğümüz kapaklarda neler var?
Şimdi şöyle anlatayım. İlk önce e, kasamız, kasamızda muhtelif yerlerinde büyük saklama gözleri var.
Evet.
Burada arkamızda gördüğümüz piknik takımının tamamını yerleştirebiliyoruz.
Şöyle.
Evet. Bu kapağın içerisinden çıkıyor bu.
Evet. Tamam.
Yani kamp alanında oturma alanı da oluşuyor. Ayrıca şu anda fuar olduğu için pek gösteremedik ama buradaki kopçalarımızdan ilave bir tente açabiliyoruz.
Evet. Ha, uygulamasını yapabiliyoruz.
Evet, evet.
Tamam.
İnşallah bir sonraki fuarda tekrar bir arada olduğumuz zaman onları da göreceğiz.
İnşallah o aracı da tenteli bir şekilde gösteririz. Evet.
Evet. Burada Webastomuz yer alıyor. Buradaki olay şu, bu haznelerin tamamı yalıtımlı. Yani gerekirse basınçlı suyla dahi yıkanabilir.
Evet. Tamam.
Yani mazot kokusu, damlamadır, odur budur hiçbir şekilde içeri girmez. Her yeri izolasyonludur kasanın.
Çok güzel.
Dış beslememiz var. Dışarıdan enerji alabiliyoruz. Sigorta kutusu acil müdahaleler için hemen dışarıdan ulaşılabilir şekilde.
Hı hı.
İçeride de aynı şekilde var.
Tamam.
Yani acil stop butonumuz var. Ee, yangın tüpü yerimiz var. Opsiyonel olduğu için şu anda takılı değil.
Tamam.
Ee, dört litreye kadar tüp alıyor. Devam ettiğimiz zaman teşekkür ederiz ya.
Şu arka arka <laughs> arka taraf çok güzel abi. Evet. Şöyle.
Bizce de en şık yanı bu.
Aynen. Ben bunu gördüğümde vallahi çok beğendim. Bayıldım yani. Ya şu kasa.
Yani çok Avrupa'yı bir görüntü.
Evet. Çok başarılı abi.
Rüzgar direnci çok düşük. Yani biz bunların simülasyonlarını yaptık.
Evet.
Harika değerlerdeyiz. Yol tutuşumuz
Ama rüzgar tutma gibi, rüzgar tutma gibi bir durum söz konusu değil.
yok.
Oradan alıp direkt arkadan salıyor havayı yani.
Evet, aynen, aynen. Yol tutuşumuz, ağırlık merkezimiz çok düşük.
Çok güzel. Evet.
Yani çok keyifle çekilebilecek bir araç. Yani direksiyonda çok rahat edilir.
Çok güzel, çok. Evet. Şuradan bir devam edelim. Hemen geçmeyelim.
Tabii ki, buyurun.
Burayı madem gösterdik, şuraları bir gösterelim. Buradaki ocağımızdan.
Gösterelim. Burada bir buzdolabımız var.
Burası saklama yeri, buzdolabı.
Yine bir saklama alanımız var. kırk litre.
Tamam.
Müşterinin arzusuna göre daha da büyük olabilir. Buradaki televizyonumuzun dışarıda yemek yapıyorken kullanabiliriz.
Tamam. Ya da döndürüp.
Veya içeride olduğumuz zaman içeriden de izleyebiliyoruz.
Tamam. Buraya kolon da koymuşuz bu arada.
Evet, dışarıdan ses sistemine Rahat duyulabilsin diye.
Evet. Tamam. Şöyle gelelim.
Çekmecemizde ocağımız var.
Evet.
Buradaki kenar daha yüksek rüzgardan etkilenmesin diye kamp alanlarında.
Peki şimdi ateş buraya herhangi bir sıkıntı yaratır mı?
Evet. Yok, yok. Burada yine e, mesafe yeterli yani. Aynı evdeki ocaktaki gibi düşünün.
Tamam.
Yandaki tencereyi yakamıyorsa biz.
Biz soralım demesin ya onu yapar mı eder mi?
Tabii ki.
Biz soralım çünkü soruluyor abi.
Evet.
Burada bir evimiz var şu şekilde.
Doğrudur. Evet, evyemiz var.
Tamam. Hemen üstte bir gözümüz var.
Hidroforla besleniyor. Burada yine çatal, kaşık alanımız var.
Heh, güzel, çok güzel. Tamam.
Burada dış duşumuz var.
Sıcak soğuk mu?
Yok. Şu an için sadece sadece soğuk.
Sadece soğuk. Tamam.
İşte su beslememiz.
Hemen bu alt tarafta. Evet.
Burada gördüğümüz menfez içeride tüp olduğu vakit gaz kaçağı olduğu anda hani dışarıya direkt kendisi atabilsin, içeriye herhangi bir koku almasın.
Tamam.
O oradan bağlı tüplük aksamını.
Evet.
Burada portatif tuvaletimiz var.
Hmm, boşaltım yeri.
Evet.
Tamam.
Buradan alabiliyoruz. Çadırımızdan birlikte veriyoruz.
Evet. Şu çadır. Evet.
Evet.
Tamam. Hemen burada da bir gözümüz var abi.
Burada da bir gözümüz var. Burada arzu edilirse
O gösterdiğim şu, şu, şu çadır.
e, masa olarak. Evet, şu çadırımız doğru. Bunun içerisine sığıyor.
Şu anda bu katlanmış hali. Evet.
Aynen katlanmış hali. Bunun yanına işte başka malzemeler de koyulabilir. Yeterince depolama alanı var.
Evet. Şimdi o tente için, tente için burada da var bağlantı.
Yine yatçılık tabii sağlı sollu açabiliyorsunuz.
Evet. Bu genişletebiliyoruz.
Yani yaşam alanını istediğiniz kadar genişletebiliyorsunuz.
Tamam. Çok güzel. Şöyle üst tarafta.
doksana doksan büyük bir hatch'imiz var.
Evet. Panelimiz de var.
Yani evet, güneş paneli var.
Güneş panelimiz de var. O kaçlık?
Yerli ve şu anda üzerinde olan yüz altmış beş wattlık yüz, yüz amper aküyle veriyoruz.
Evet.
Ama bu müşteriye göre değişkenlik gösterebilir.
Hı hı.
Orada çözüm ortaklarımız var. Her müşterinin kendi ihtiyacına göre elektrik miktarını belirleyip doğru paketi vermeye çalışıyoruz. Dolayısıyla standart paketten aslında kaçınıyoruz.
Evet. Tamam. Şimdi abi şu kapıyı kapıyı kapatalım.
Evet, tabii ki.
Bir tekrar açalım.
Yine hem kapı hem harici olarak.
Hı hı. Şimdi bu araçta kullandığımız malzemeler yerli midir, ithal midir? Bir takıntımız var mı?
Abi
Yani hepsi hayır ithal ya da yerli ya da müşteriye mi bırakıyoruz?
hayır, hiç öyle öyle bir takıntımız yok.
Evet.
Müşteriye bırakma konusu şöyle. Biz camların kendisi Avrupa dolaşımlı olması bizim için yani e, yani arzu ettiğimiz o. Yani Avrupa C E sertifikasına sahipse, yurt dışına çıkabiliyorsa biz o camı kullanabiliyoruz.
Evet.
Müşteri farklı bir şey isterse ona da cevap verebiliriz. Ama standartta Avrupa var şu anda üzerinde.
Avrupa.
Evet.
Tamam. Okey. O zaman şimdi Arkadaşım bir içine doğru bir girelim. Bu içeride de yani enteresan durumlar var.
Buyurun lütfen. <laughs>
üç artı bir oluyor.
Sağ olun.
Şimdi böyle gördüğümüzde burası sanki yatak halde.
Evet. Evet.
Ama burada aynı zamanda masamız var.
Dilerseniz ben karşıya geçeyim. Siz buradan çekim yapıyorken ben de size göstereyim.
Tabii tabii tabii. Evet, çok iyi olur. Şöyle içinin genişliğini ben göstereyim. Biz çekime başladık. Müzik de coştu. Evet.
Evet.
Abi şuranın genişliğinden bir başlayalım.
Aynen. Üstte büyük bir yüklüğümüz var. Yani bu yüklüğün içerisinde çeşitli uzun malzemeler koyabiliriz.
Evet.
Ya biz bunun hobi amaçlı bir şey olmasını istedik.
Evet.
Yani kısa balık gezileri olabilir veyahut işte sporsal aktiviteler olabilir. Bunların ekipmanları uzun olabilir. Ee, üstte bizim çeşitli bölgelerinde ankraj yerlerimiz var.
Evet.
Bu yerlere daha sonra kayık takım, kayak takımları takılabilir veyahut sörf tahtası eklenebilir.
Hı hı.
Yani birçok spora da hitap ettiğini düşünüyoruz.
Bu renkler, ışıklandırmalar değişiyor mu renkleri?
Bu aydınlatma tabii herkesin keyfine göre değişebilir.
Heh, evet, tamam.
Değiştirebiliyoruz. Yani kim neyi arzu ederse ona göre aydınlığı değişebilir.
Ha, çok güzel. <laughs> Evet.
Şöyle bir tanesine bırakalım.
Evet. Çok güzel. Tamam.
Yastık arkalarında tekrar saklama alanları var.
Ha, orada da alanlarımız var.
Yine oldukça büyük, çevirerek çalışıyor.
Oh.
Biz şu anda fuarda olduğumuz için kendimiz doldurduk zaten.
<laughs> Vallahi bütün çektiğimiz arabalar bu şekilde şu anda. O yüzden burası fuar alanı.
Evet.
Eşyaları bir yere koyacağız yani.
<laughs> Eyvallah.
Evet.
Yukarıda yine aynı şekilde gözlerimiz var. Bunları da değerlendirebiliyoruz.
Tamam. Evet, şöyle.
Üst camımız doksana doksan.
doksana doksan. Evet.
Epeyce büyük. Yani gökyüzünü izlemeye müsaade eden bir cam.
Çok güzel.
Ee, komple açılıyor veyahut kapanıyor. Tabii herkes nasıl arzu ediyorsa.
Ya bu kasanın içinin bu kadar ferah olması gerçekten yani.
Yine ya
Ben şu anda vallahi şaşkınlıkla bakıyorum yani.
biz çok, evet, sanki içi dışından daha büyük gibi duruyor.
Evet ya, yani dışarıdan baktığımızda ne kadar büyük olabilir diyorum.
Evet.
Ama içerisi inanılmaz büyük.
Evet. Evet. Ya biraz gurur duyuyoruz biz.
Şimdi bir, birazdan birazdan e, Gökhan abimiz, Karavan Doğa Dünya Gökhan abimizi şunun içine bir sokalım.
Evet.
O bu işlerde, o bu işlerde başarılı.
Bir sokalım, evet. <laughs>
İçerisinin büyüklüğünü bir gerçekten gösterelim.
Evet.
Yani
Şurada yine bir masamız var.
ebat olarak evet. Evet.
Yani bu biraz klasik böyle Anadolu usulü, yani bir yer sofrası gibi düşünelim.
Tamam.
Karşılıklı bir kahvaltı yapabileceğimiz, hani kötü havalarda da içinde kullanabileceğimiz.
Veyahut akşam bir çekirdek çıtlatıyorken, evet, özür diliyorum ben tam açamamışım.
Hı hı. Şöyle. Yok yok, sıkıntı yok.
Şöyle yani burada karşılıklı televizyonu çevirip, yani kötü havalarda da içeride keyifli vakit geçirebilecek şekilde.
Bundaki yalıtım nedir?
Abi buradaki yalıtım biz X P S var.
Evet.
Gövdenin daha geniş olduğu kısımlarda e, taş yünü takviyeleri var.
Hı hı.
Yani izolasyonumuz yer yer yedi sekiz santimi buluyor ama ortalaması beş santim altı santim civarında. Yani kışın kullanan şu anda müşterilerimiz var ve çok keyifli bir kullanımı olduğunu söylüyorlar.
Bun, evet. Ben ona kesinlikle okey veririm abi. Şu ortam gerçekten çok başarılı.
Teşekkürler.
Bu içerideki genişlik nedir?
Evet. Şu anda yatak ölçümüz yüz altmış santime yüz doksan santim.
Evet. yüz altmışa yüz doksan.
Evet, artı altmış beşe yüz elli beşte bir çocuk yatağımız var. Yani on iki on üç yaşına kadar bir çocuk çok rahat edebilir.
Şöyle.
Hatta ailemiz daha büyükse şu kısımdan bunun üzerine katlanan bir ikinci yatak daha çıkabiliyor.
Evet.
Yani rahatlıkla iki çocuk, on iki yaşına kadar iki çocuk, iki ebeveyn çok rahat seyahat edebiliyor.
Çok iyi ya. Bu böyle bir araca ne istiyoruz abi?
Abi böyle bir aracın ortalama fiyatı üç yüz yetmiş beş bin lira. Bu paket yukarı doğru gidebiliyor. Artık donanıma göre değişiyor tabii ama baz modelimiz üç yüz yetmiş beş bin lira.
Tabii eklenecek şeylere göre, isteğe göre.
Bu da yani bu ay tutturacağımız fiyat, yani devam edecek fiyat.
Hı hı.
Ee, bu araç aslında yurt dışında bir müşterimiz için hazırlandı.
Evet.
Yani orada bir bayi oluşturduk, görüşmelerimiz oldu ve Avrupa'daki satış fiyatı on üç bin beş yüz euro artı K D V diye geçiyor.
Hı hı.
Yani yurt içi fiyatımız çok avantajlı.
Ama
E, keyifli de bir ürün olduğuna inanıyoruz.
vallahi gayet keyifli, gayet keyifli bir ürün olmuş.
Müşterilerimizin değerlendirmesini isterim yani.
Çok başarılı bir ürün olmuş.
Eyvallah.
Ya çok kompakt.
Evet, çok rahat.
Gerçekten çok.
Sürüşü çok rahat.
Evet.
E, tatil yerinde bizim mottomuz hep şu oldu. Şunu da göstereyim bu arada. Bunu yatırdığımız zaman şuradan Webasto girişimiz ortaya çıkıyor.
Evet. Hı hı. Tamam, ısıtımızın çıkışı.
Isıtıcımızın aynı zamanda yastığa dönüşüyor. Yani dilerseniz bu tarafa doğru yatabilirsiniz veyahut öbür tarafa doğru yatabilirsiniz.
Evet. Tabii yani şimdi bunun içinde ayakta durmak söz konusu değil.
Yani değil, değil.
Bir kere bunu alacak kişilerin bunu bu şekilde bilerek alması gerekiyor.
Evet. Ya bizim düşüncemiz hep şu ve söylediğimiz de hep şu. E, ya tatile gidiyorsanız, doğanın keyfini çıkarmak istiyorsanız etrafında dolaşın, denize girin, avcılık varsa avcın, avınızı yapın.
Evet. Evet. Evet.
Akşam yatmaya karavanınıza gidin. Yani bu evde oturma ev, evimiz var yani.
Kesinlikle.
Herkesin evi var, orada vakit geçirebilir.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ayaklarımızı uzatalım ya.
Bu
<laughs> Ayaklarımızı uzatarak oturalım yani.
O zaman buyurun siz önden. Evet.
Şimdi Gök, Gökhan Bey'i bir çağıralım.
Gökhan Bey'i çağıralım bir. Gökhan Bey'den alalım aslında.
Kısa bir ara verelim.
Evet.
Gökhan abimizi bir bulalım.
Tamam. Aynen.
Videomuza oradan devam edelim.
Harika olur.
Evet, şimdi biz Gökhan abimizi getirdik ama bir iki ekleyeceğimiz mevzular.
Evet.
Onları da bir ekleyelim. Ondan sonra evet.
Çok kısa. E, avcı arkadaşlarımızı biz bu modelde de düşündük.
Evet.
Bunun önümüzdeki günlerde farklı bir modelimiz daha gelecek. Oradan görebildik mi?
Bakayım.
Veyahut şöyle açayım bir.
Tamam.
Şurada bir tane daha gözümüz var.
Evet.
Bu uzunca, büyükçe bir gözümüz.
Hmm.
Burada olta takımlarımızı güvenle saklayabiliriz. Veyahut av malzemenin, av tüfeklerimizi.
Av tüfeklerimizi. Evet.
Yani bunu da söylemek istedim çünkü avcı arkadaşlar soruyor nereye koyacağım, nereye koyacağım. E güvenli bir şekilde buraya saklayacaksın.
Ha, buraya koyacaksın. Ha, buraya koyacaksın. Ha.
Aynen.
<laughs>
Bırakalım abi.
Tamam. Evet.
Evet Gökhan abi.
Gökhan abi gel bakalım ya. Bu içerisi ne kadar geniş ya.
Başkan bakayım dışarıya.
Evet.
Başkan ne tarafı?
Vallahi abi yatabildiğin kadar ya. <laughs>
Başkan başkan.
Heh.
Ya.
Evet.
Balıklama yapıyor gel.
Gökhan abiciğim içine girdin.
İçine girdik Metin'ciğim, bak yatıyoruz yayla gibi görüyorsun.
Evet.
Bak buradan bakıyorsun gökyüzünü seyrediyorsun, yıldızları seyrediyorsun.
Abi evet ya. Şu olaya bak.
Bununla gideceksin, kamp yapacaksın. Bununla otur yağmurda bak burada fıstığını ye, kuru yemişini ye baba.
Evet. Canavar gibi.
Canavar.
Oh mis.
Bak burada teybim var. Ben tabii çalmaz teybimiz. Kapalı alandayız.
Yok zaten açmıyoruz.
Hiç açmıyoruz yani.
Tel, telif, telif yiyoruz ondan sonra.
Şöyle Metin abi şöyle yapabilir miyiz ya?
Evet.
Ben şunun ucunu şöyle dikkatlice alsam, sen de hemen abimin yanına bir uzansan.
Şöyle.
Ha,
Ha.
Evet seni de bir görsek böyle ya.
sen, aa, seni de görsün.
Buyur abi.
Videolarımızda aynen
Şöyle
Buyur abi.
şöyle bir alalım seni de ya.
uzan baba ya. Uzan ya. Hep ben mi uzanacağım Metin'ciğim yataklara?
Abi bu iş senin ama bu seninle şey olmuş bu.
Ya tabii. Ya
Özdeşleşmiş.
Evet buradan bir şimdi bir daha
başkan bak böyle şimdi nasıl bak çekiyor başkan bizi çekiyor bizi.
Çekiyor çekiyor alıyor şu anda.
çekiyor olmuyorsa o zaman tekrar.
Aa, yok yok tamam.
Gayet başarılı. Hiçbir sıkıntı yok.
Ayak mesafemiz yeterli.
Yeterli.
Şöyle
Abi şu anda aramızda.
Bence ne yap biliyor musun abi sen şimdi şu an tutacağım böyle televizyonu yan çevir oradan git.
evet. Evet
Evet oradan al abi.
Sen de git oradan.
o zaman
Oradan al. Bir de oradan
Sen böyle
tamamen sizi bir alayım.
gösterelim.
sen, sen orada başka
Aynen.
Siz
ucunu
Çıkabilirsin abi, devam.
yastıkları bir alın abi oradan.
sen çıkar ucunu.
He, al abi sen onları oradan.
Değişik bir şey aslında. Çok güzel.
Çok güzel. Çok farklı.
Çok güzel. Çok farklı.
Şuradan bir daha full
Vallahi.
Evet.
tam boy gösterelim.
Ha, gel öyle sen o yukarıda kullanıyor gel öyle gelebilirsin.
Evet abi öyle. Tamam.
Ha, bak.
Şöyle genişçe.
Tamam canavar. Öteki bir de kapalı şöyle kapat bakayım, çek bakayım kapıyı oğlum.
Abi şimdi biz uzanmış durumdayız.
Kapıyı çek şuradan bakayım. Kapıyı çek abi. Şöyle kapıyı çek abi. Kapımızı kapat bakayım. Ah tamam işte.
<laughs> Çok güzel değil mi?
Mis abi yağmur yağacak o biçim. Tabii ya düşsen yağmur yağdı bak.
Ve bu ışıklar değişiyor abi.
E, aa onlar nerede bak burada bak gel.
Bak kumandası orada.
Gel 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 gel. Bak buradan babacım bak.
Bak ambiyansı değiştirebiliyorsun.
Şöyle bak ha.
Bak. <laughs>
Oo. Tamam abi bizim karavanımız ya. Biz bunda kampa gideceğiz başkan ayı.
Abi düşünsene şimdi camı kapatmışsın.
Kamp tabii yağmur yağıyor.
Şık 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 yağmur izliyorsun.
Of. Bak her türlü renk var ha.
Çok başarılı ya.
O zaman ne diyoruz? Firmanın yolu açık olsun diyoruz. İnşallah bol satış yapar diyoruz.
Evet.
Evet, böyle alalım sizi.
Şöyle dolanayım.
Artık gel bakalım. Bize de iyi geldi Metin'cim burası.
<laughs> Bir din, bir, bir din, bir dinlendik be.
Oh, deniz kenarında mıyız? Fuardaymışız be. Vallahi abi.
<laughs> Vallahi koca gün.
Baksana çok iyi be.
Evet sevgili takipçiler. Biz üzerimize düşen görevi yaptık. Sizi yeni bir firmayla tanıştırdık. Çok farklı bir içerikle karşınıza geldik. Gerçekten e, yerimiz Isparta'da.
Isparta'dayız, evet.
Evet. İmkanınız varsa bence gidin bir canlı görün. Ya da ya bu video yayınlandığında fuar bitmiş olacak.
İşte başka fuarlar da olabilir katılacaklar ama tarihler belli değil ama ya işte bu fuarlara katılacak hangi tarihler olursa gelin görün.
Çünkü evet önümüzdeki fuarlar var. Ankara fuarı var. Bence siz fuar beklemeyin, yerine bir gidin görün abi.
Yerinde de görün, tabii tabii. Yerinde görün.
Canlı görsünler.
Aynı canlı görsünler. Ürüne dokunsunlar.
İçine evet içine bizim gibi girin, bir oturun, bir bakın.
Yatın abi.
Gerçekten alan çok ferah. Ne diyoruz abi? Takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmuyoruz. Bildirim zilini açıyoruz.
Aynen kaçıyoruz.
Ne
Bak kim geldi
Bak
yapıyorsun sen ya? Ne
diyoruz.
başkan bak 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 kim geldi?
yapıyorsun ya? Merhaba abi.
Merhabalar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Abi
Gayet güzel model yapmışsın.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Abi kendine görüşürüz.
Yeni videoda görüşmek üzere
Pazarı da bol olsun.
Sağ olun inşallah.
diyoruz. Murat kardeşim de hoş gelmiş.
Çok.
Ha yani içeride bayağı uğraşacağım.
Kendinize iyi bakın. Bir videoda görüşmek üzere.